Özellikle bayram tatilinde dışarı çıkanların karşılaştığı fiyatlar gündemin en önemli maddelerinden. Pek çok kişi dışarıda yediği yemeğin ya da içtiği çay kahvenin fişini paylaştı, faturasını paylaştı. Bir tek kurabiyeye 110 lira veren de vardı, öğle yemeğine 750 lira ödeyen de. Yiyecek içecek sektöründeki fahiş fiyatlar sonrasında başlayan tepki bir boykota dönüşüyor. Hafta sonunda restoran ve kafelere gitmeme eylemi yapılacak.
Kahve fiyatları çok arttı.
Ne kadar içtiniz en son?
80 liraya içtim, 100 liraya içtim. Fazla yani, çok fazla.
Burada döneri 180 liraya satıyorum. Beşiktaş'ta 350 liraya döner satıyor.
Fırsatçılık var.
Bir bardak çay 50-100 lira arasında. Ortalama bir lokantada bir kişilik öğle yemeği 500, makarna 300-400, pizza 600, kahve 100-150 lira. Herkesi çileden çıkaran bu fahiş rakamlar sonrasında hafta sonu 2 günlük yemek boykotu başlıyor.
Son derece katılıyorum. Yapsınlar, becersinler. Ben de katılacağım.
Zam dalgalarının karşısında artık bizim tüketiciler olarak da bir dur deme hareketidir bu.
Bu göbeği kaça aldınız?
Tanesi 10 liraya geliyor.
Fahiş fiyatlarda en çok konuşulan örneklerden biri salatanın fiyatı. Bakın halden 10 liraya aldığını söyledi. İçerisine işte domatesi, biberi, diğer ürünleri eklenip bir tabak halinde işte bu salatalar servis ediliyor ama menüdeki fiyatına gelince 300'e bunu satan da var, 400-500'e satan da. İşte bu rakamlar artık vatandaşı bezdirdi. Yemekte porsiyonlar küçüldü, kalite düştü. Fiyatlarsa artmaya devam etti. Hem işletmeler hem de restoranların bağlı olduğu derneklerde duruma sessiz kalınca sosyal medyada başlayan tepki çığ gibi büyüdü. Tüketici artık dışarıda yemiyoruz kararı aldı. Boykota katılacak mısın?
Kesinlikle katılacağım. Aynı. Ekmek arası yiyeceğiz.
Bir kahve içtiğiniz zaman 200-300 liranın altına maalesef çıkamıyorsunuz.
Kime mikrofonu uzatsak aynı şeyi söylüyor. Enflasyon arttı, giderler arttı. Burada herkes hemfikir. Ancak boykotun fitilini ateşleyen, enflasyonun da önünde koşan fahiş yemek fiyatları.
Aşağı yukarı 400 ile 500 civarı geliyor kişi başı bir yemek.
Vatandaş dışarıda yemek yerken bile kara kara düşünür oldu.
Kara kara düşünüyoruz ve nerede uygun yiyebiliriz diye.
Kendi kendinize soruyorsunuz, ne yedim acaba ben bu kadar tuttu fiyatlar.
Hepimiz aynı soruyu soruyoruz. Fahiş yemek ücreti tartışmasında vatandaşı haklı bulan esnaf da var.
190 TL pilav üstü döner satıyoruz, yarım ekmek 100 TL satıyoruz ve şu an bu kebaplar başka yerlerde 320 TL, şu pilav üstü dönerler 350 civarlarında falan bir rakamlar. Ben insanları destekliyorum. Şu an uçmuş yani.
Bir uyarı hareketidir. Satın almamayla da tavrımızı koyduğumuz zaman birçok işletme de kendini mutlak surette düzeltecektir.